Zekatı bir kimse için ayırdık diyelim. Mesela on bin lira zekat vereceğiz. Beşini e, ihtiyaç sahibi kimselere dağıttık. Kalan beş bin lirasını da isim belirleyerek bir ihtiyaç sahibine vermek üzere ayırdık. Fakat ona veremedik veya vazgeçtik. Ne olur?
Yani önemli olan e, fakir, fakiri değil, veren kişinin de neydi? Zekatın geçerli olabilmesi için onun e, ne diyeyim öncelikleri de mutlaka dikkate alınması gerekiyor. Nedir öncelikleri? Elinde efendim e, nisabı geçen bir birikim var. Onun hesabını yaptı. Ödeme günü de geldi. O gün, ödeme günü mutlaka fakire ulaştırması lazım. O fakire ulaşamazsa bir başka fakire vermesi lazım. Arada geçen mutlaka sürede nedir? Para olarak eğer parasal işte T L olarak bir şey varsa e, örneğin işte on bin liradır o. Bugün de hala Ramazan'dan bugüne kadar hala on bin liraysa değer kaybı da söz konusu. Ne yapması lazım?
Hmm.
O kaybı da telafi edecek şekilde o fakir olmazsa bir başka bir fakire verebilir.
Yani fakir olmak kaydıyla değiştirebilir kişiyi.
Çünkü fakirin tabii tabii değiştirebilir. Yani o fakire ne yapmamışız? Biz bir taahhütte bulunmamışız. Onun haberi yok. Biz zihnimizden filanca kişiye verelim diye planlamışız ama ona ulaşamamışız. Veya verme imkanımız olmamış. Çünkü o ödemesi e, gereken zaman da ne yapıyor? Gitgide bizi, çünkü yükümlülüğümüzü de bir defa sıkıntı, sorunlu hale getiriyor.
Habire uzuyor tabii.
Bu sefer ne yapabiliriz? Ona ulaşamazsak başka fakire de verebiliriz.
Eyvallah.
Çünkü o fakirin bundan haberi yok.